Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi tarafından güz döneminde uzaktan eğitimin yapılış şekliyle ilgili karar verildi.
Bunların derişimleri arkadaşlar.
Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi öğrencilerinin yüz yüze eğitim taleplerine karşın yeni eğitim öğretim döneminde uygulanacak eğitim modeliyle alakalı öğrenciler ve akademisyenlerin görüşünü almak için anket yapıldı. Anketin tamamlamasının ardından Sağlık Bakanlığı tarafından YÖK'e bildirilen uzaktan eğitim tavsiye kararı sonrası öğrenciler hüsrana uğradı. Öğrenciler alınacak kararı merakla beklerken Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Senatosu tarafından on bir Eylül'de toplantı yapıldı. Toplantı sonucunda pandemi tedbirleri çerçevesinde öğrenci, idari ve akademik personel ile genel halk sağlığını tehlikeye atmamak, programların yeterli kazanımından taviz vermemek adına iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı güz dönemi derslerinin bazı istisnalar dışında çoğunluğun uzaktan öğretim yöntemiyle yapılması kararı alındı. Toplantıda alınan karar sonrası üniversite rektörlüğünden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Üniversitemizde ikinci maddede belirtilen istisnalar dışında ön lisans, lisans ve lisansüstü programlarındaki tüm dersler eş zamanlı çevrimiçi olarak gerçekleştirecektir. Diş Hekimliği Fakültesi dört ve beşinci sınıf, Tıp Fakültesi dört, beş ve altıncı sınıf, Mimarlık Fakültesi dördüncü sınıf uygulama dersleri pandemi şartlarına uygun olarak yeterli sayıda gruplara bölünerek yüz yüze yapılacaktır. Ara sınavlar çevrim içi, dönem sonu sınavlar ise her bir program için tek bir günde tamamlanacak şekilde farklı günlerde pandemi tedbirlerine riayet edilerek yüz yüze yapılacaktır. Öğrencilerimizin eğitim, öğretim ve sınav süreçleriyle ilgili daha detaylı bilgiler için üniversitemiz ve akademik birimlerin web sayfalarını yakından takip etmeleri gerekiyor. Toplum sağlığını ve öğrencilerin akademik ve mesleki kazanımlarını önceleyerek aldığımız bu kararın tüm öğrencilerimize, akademik ve idari personelle ülkemize hayırlı olmasını dileriz. Zor günler geçirdiğimiz bu dönemde Covid on dokuz küresel salgını ile mücadelede zor şartlarda görevlerini yerine getiren tüm sağlık çalışanlarına şükranlarımızı iletiyoruz. Onları bu mücadelede desteklemek ve yalnız bırakmamak adına başta Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ailesi olmak üzere ve tüm vatandaşlarımızı temizlik, maske ve mesafe kuralına uymaya, uymayanları uyarmaya davet ediyoruz. Bu zor günleri atlatıp doğanın kalbindeki kampüslerimizde ders başı yapacağımız günlerde buluşmak için hep birlikte dua ediyoruz.